Hakem Garaj'dan merhabalar. Öncelikle yer bilgisi vereyim. Sabit yerimiz Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerine de müşteri biriktirip müşteri yoğunluğuna, talep yoğunluğuna göre gidiyoruz. Arabamız 2011 model Fiat Fiorino, otomatik vites araç 1.3. Hız sabitleyici ve sürüş modlarının olduğu sistemden montaj ettik. Şimdi yola çıkacağız birazdan. Buradan öncelikle şu sürüş modlarının ne işe yaradığını gösterelim. Şurada dışta kalan tuşa şöyle basıp çek bir kere bastığımızda kol üzerinde bir led var. Onun yanış adedine göre mod değiştiriyoruz. Şimdi bastım, 3 kez yandı. Araba eko moda geçti. Bir kere daha basıyorum. Tek yanarsa arabanın kendi orijinal modu. Bir kere daha basıyorum. İki kez yanarsa spor mod oluyor. Bu spor mod gerçekten kalkışlarda etkili. Hantal arabalar için güzel. Otomatik robotik şanzımanlarda biraz performans düşüklüğü oluyor. Kalkışlarda kullanıcılar faydasını görecektir. Zaten araba devirlenirken yani hissediliyor. Hızlı bir şekilde devirleniyor. Şimdi spor modla kalkış yapalım. 30'u geçtikten sonra da bu hız sabitleme sistemini çalıştıracağız. 30'dan sonra çalışır. 180 kilometreye kadar devrede kalabilir. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Bu şekilde deviri gösterebilirsem, yani çok orijinale göre çok hızlı bir devirlenme var aslında. Bunu arabayı süren kişi daha rahat anlar. Videolardan ancak devirden gösterebiliyoruz. Şimdi hızımız 30'u geçti. Sabitleyebiliriz. Ben şu an gaz pedalıyla hızlandırıyorum arabayı. Kolun üzerindeki set eksi düğmesine bastığımız anda bakın şu an sistem devreye girdi. Koldaki yeşil ışık sabit olarak yanarsa hız sabitleyici sistemi devrede demektir. Şu an 50 civarı bir hızda sabit gidiyoruz. Gaz pedalından ayağımı çektim. Aracımız otomatik. Otomatik araçlarda tabii bu sistem biraz daha konforlu. Artık ayaklarla tamamen irtibat kesilmiş oluyor, pedallarla. Evet, kol üzerinden eğer ki artı tuşuna basarsam arabayı hızlandırabiliyoruz. Bakın şu an basılı tutuyorum. Görüyorsunuz devir arttı. Buna bağlı olarak hız da arttı. Vites de kendi attı. Bu şekilde artık herkes uzun yola çıkıyor. Uzun yolda gerçekten bir veli nimet. Yaptırmak isteyenler fiyat bilgisini WhatsApp'tan alabilir. Herkese kazasız belasız sürüşler.